Kıymetli dinleyiciler, genç arkadaşlarım, Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Bolu İl Müftülüğü Gençlik Koordinatörlüğü olarak sosyal medya hesaplarımız üzerinden sizlerle bir araya gelmeyi planladık. Miladi iki bin yirmi bir, Hicri bin dört yüz kırk iki Ramazan-ı Şerif'te başlayacağımız programlarla sonrasında da evlerinize, iş yerlerinize veya bulunduğunuz mekanlara konuk olmaya devam edeceğiz inşallah. Birlikte Hazreti Muhammed'e ilk vahyin geldiği andan günümüze kadar olan dönemde Müslümanların kültür ve medeniyet tarihinden, özellikle Osmanlılardan paylaşımlar yapacağız. Fakat mübarek Ramazan ayı dolayısıyla Hulefai Raşidin döneminden başlamak hem sohbetlerimize hem de ömrümüze bereket katacaktır. Hulefa, halife kelimesinin, Raşidin ise doğru yolda olan, doğruya ve hakka sımsıkı sarılan, kemale ermiş anlamındaki Raşid kelimesinin çoğuludur. Raşid halifeler dönemi, Hazreti Peygamber'in vefatından sonra halife olan Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman ve Hazreti Ali dönemleridir. Çehar yari güzin yani dört seçkin dost olarak bilinir ve en faziletli kimseler olarak kabul edilirler. Halifelerin ilki Hazreti Ebubekir radıyallahu anh, Fil vakasından yaklaşık üç yıl sonra Mekke'de doğdu. Asıl adı Abdülkabe olup Müslüman olduktan sonra Peygamber Efendimiz tarafından Abdullah olarak değiştirildi. Pek çok Mekkeli gibi ticaretle uğraştı ve Mekke'nin en varlıklı insanları arasında yer aldı. Şehir yönetiminde diyetlerin ödenmesi ve zararların karşılanması görevini yürüttü. Peygamber Efendimizin yakın dostlarından olan, daha önceki hayatında hiç putlara tapmayan Hazreti Ebubekir radıyallahu anh, ilk Müslüman erkek olarak bilinmektedir. İslam'ın yayılmasında büyük emekleri geçti. Yakın arkadaşları onun sayesinde Müslüman oldu. Efendileri tarafından ağır işkencelere maruz kalan Bilal-i Habeşi ve Amir bin Fuheyre gibi pek çok köleyi satın alarak özgürleştirdi. Her daim kendisi ve ailesiyle birlikte Allah Resulü'nün yanında oldu. İsra ve Miraç hadisesi anlatıldığında doğruladığı için Sıddık, hicret esnasında mağara arkadaşlığı yaptığı için Yârigâr lakabını aldı.
Müslümanlar Medine'ye hicret etmeye başlayınca Ebû Bekir Efendimiz de hicret için Hazreti Peygamber'den izin istedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona acele etmemesini, Allah'ın kendisine bir arkadaş bulacağını söyleyince Hazreti Peygamberle birlikte hicret etme şerefine nail olacağını anlayarak hazırlık yapmaya başladı. Kısa bir süre sonra da birlikte hicret ettiler. Medine'ye hicret ettiğinde Mekke'de olduğu gibi yine ticaretle meşgul oldu. Burada da katıldığı seriyeler ve Hicri dokuzuncu yılda hac emirliği gibi tayin edildiği görevler dışında Hazreti Peygamber'in yanından hiç ayrılmadı. Allah Resulü de gerekli olan her yerde onunla istişarelerde bulundu. Hatta bu yüzden kendisine Peygamber'in veziri denildi. Mekke'nin fethinde İslam ordusu şehre girdiği zaman doğruca babasının yanına gitti. Onu Hazreti Peygamber'in huzuruna getirerek Müslüman olmasını sağladı. Böylece sağlığında annesi, babası ve bütün çocuklarının Müslüman olmasına şahit oldu. Tebük gazvesinde Resulullah'ın kendisine verdiği en büyük sancağı taşıdı. Ordunun bu gazveye hazırlanması için bütün servetini Resul-i Ekrem'in emrine tahsis etti. Hicretin dokuzuncu yılında hac emiri tayin edildi ve bir yıl sonra da Hazreti Peygamberle birlikte veda haccına katıldı. Hac dönüşü Allah Resulü, Hazreti Ebubekir'in kapısı dışında mescidin avlusuna açılan bütün kapıları kapattırdı. Namaza çıkamayacak kadar hastalanınca namazı Ebu Bekir Efendimizin kıldırmasını istedi. Hazreti Ebu Bekir, Resulullah'ın vefat ettiğini öğrendiğinde hücre-i saadetine girerek yüzünü açtı, alnını öptü ve daha sonra mescide gitti. Başta Hazreti Ömer olmak üzere şaşkınlık içinde bulunan ve Hazreti Peygamber'in vefatına inanmak istemeyen sahabileri teselli ve ikna etti. altı yüz otuz iki yılında Allah Resulü'nün vefatı Müslümanlar üzerinde derin bir etki bıraktı. Bir yanda üzüntü yoğunluğu yaşanırken diğer tarafta Peygamber Efendimizin yerine devletin başına kimin geçeceği tartışmaları başladı. Zira Kur'an-ı Kerim'de bir hüküm yoktu. Hazreti Peygamber de ümmeti yönetmek üzere yerine geçecek kişiyi tayin etmemişti. Dolayısıyla Müslümanların kendi iradeleriyle çözmeleri gerekiyordu bu problemi.
Öyle de oldu. Beni Saide gölgeliğinde toplanan Ensar, içlerinden birini Sa'd bin Ubade'yi halife seçmek üzereyken durumdan haberdar olan Hazreti Ebu Bekir yanına Hazreti Ömer ve Ebu Ubeyde bin Cerrah'ı da alarak duruma müdahale ettiler. Ensar ve Muhacir arasında geçen konuşmalar sonrasında Hazreti Ebu Bekir halife seçildi. Mescid-i Nebi'de biat edildikten sonra minbere çıktı ve yönetici olarak sahabe içindeki konumunu kendisine itaatin sınırlarını çizen güzel bir konuşma yaptı. Hazreti Ebu Bekir'in ilk icraatı Üsame bin Zeyd'in kumandasında sefere hazırlanan orduyu göndermek olmuştur. Resul-i Ekrem'in Mu'te Savaşı'nda şehit düşenlerin intikamını almak üzere hazırladığı ve Suriye'ye doğru göndermeyi planladığı ordu, onun rahatsızlığı ve vefatı dolayısıyla yola çıkamamıştı. İrtidat hareketlerinden çekinenler, Üsame bin Zeyd'in gençliğini ve tecrübesizliğini, ayrıca azatlı bir kölenin oğlu olduğunu ileri sürerek onun değiştirilmesini isteyenlere rağmen Hazreti Ebu Bekir bütün itirazları reddedip orduya hareket emrini verdi. Düşmanla karşılaşmayan ordu bazı asi kabileleri yola getirdikten sonra geri döndü. Bu sefer birçok kabile üzerinde Medine'nin gücünü göstermesi bakımından isabetli olmuş ve bazı kabilelerin irtidadını önlemiştir. Resul-i Ekrem'in peygamberlik görevini tamamladıktan sonra hastalanması, peygamber olduğunu ileri süren bazı yalancılara cesaret vermişti. Onun vefatıyla birlikte bu hareketler isyana dönüştü. Kabilelerin bir kısmı da Resulullah'ın vefatı üzerine namaz kılmakla beraber devlete artık zekat vermeyeceklerini ilan ettiler. Bu arada Arabistan'ın muhtelif yerlerinde yaşayan yeni Müslüman olmuş bazı kabileler Medine ile irtibatlarını kestiler. Bunların bir kısmı yalancı peygamberlere tabi olurken bazıları zekat vermeyeceklerini bildirdiler. Ordunun başına getirilen Halid bin Velid radıyallahu anh, irtidat hareketlerinin bastırılmasında ve bilhassa Tuleyha, Seca ve Müseylimetül Kezzab gibi peygamberlik iddiasında bulunan yalancıların ortadan kaldırılmasında büyük başarılar elde etti. Farklı yerlerde çıkan isyanlar bastırıldı. Böylece Arap Yarımadası büyük bir fitneden kurtulmuş oldu. Daha sonra İran, Irak ve Suriye taraflarına seferler başlattı. Önemli başarılar elde edildi. Mesela altı yüz otuz dört yılında meydana gelen Ecnadeyn Savaşı sonrası Filistin kapıları Müslümanlara açılmış oldu. yirmi üç yılda peyderpey gelen vahyin Hazreti Ebu Bekir döneminde kitap haline getirildiğini unutmamak gerekir.
altı yüz otuz dört yılı Ağustos ayı başlarında hastalanınca sahabilerle hilafet meselesini istişare etti ve Hazreti Ömer'i veliaht bırakmayı kararlaştırarak Hazreti Osman'a bir ahitname yazdırdı. Kızı Ayşe'ye vefat edince maaşının geri kalan kısmını Beytül Mal'e iade etmesini ve Hazreti Peygamber'in kabrinin yanına defnedilmesini vasiyet etti. yirmi üç Ağustos altı yüz otuz dört tarihinde altmış üç yaşında vefat etti. Cenaze namazını Hazreti Ömer Efendimiz kıldırarak Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanına defnedildi. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'ı, halifeliğini, yaptıklarını, faziletini böyle sınırlı bir sohbette anlatmak elbette mümkün değil. Sadece birkaç başlık halinde hayatının dönüm noktalarına değinmeye çalıştık. Rabbim kendilerinden razı olsun. Bizleri de Hazreti Ebu Bekir Efendimiz gibi sadakatle dinimize hizmet edenlerden eylesin.